Yıldız Hanım'ı kaybettiğimiz gün itibariyle e, burada e, çok sıkı bir dayanışma ve işbirliğiyle hem ailesiyle hem Kenter Tiyatrosu'nun hamileriyle oturup konuşarak, uzlaşarak gerçekten karşılıklı fedakarlıkla çok güzel bir işbirliği ürettik bugüne kadar. E, artık Kenter Tiyatrosu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, onların isminin ve onların e, kimliğinin yaşatılmasıyla e, bir e, sürece geçiş yapacak.
Bu olağanüstü bir proje. E, çünkü bu binanın her zaman devam etmesini, yaşamasını isterdi Yıldız Hanım. E, Sayın Başkan ve belediyenin diğer çalışanları da çok e, işbirliği içinde oldular ve kırk yıldır burada, kırk beş yıldır burada çalışan bir oyuncu yönetmen olarak e, buranın devam etmesi, bu fikir beni e, çok heyecanlandırıyor. Heyecanlandırmaktan öte Türk tiyatrosuna çok büyük katkı yapacağını düşünüyorum.
Şu anda çok heyecanlıyım yani. Kelimeleri söylemiyorum. Ama biz de çok heyecanlıyız. Böyle tiyatronun bu şekilde isminin devam edeceğine, halamın, babamın. Çok mutluyum.
Bu tabii İstanbul'un e, zenginliği, e, bu zenginliğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altındaki varlığı çok değerli ve çok kalıcı olacağını düşünüyorum. E, bu manada e, tabii işimiz yeni başlıyor. Ortak akılla burayı tasarlayıp hızlıca bir tadilatı ve bir e, imalat süreci oluşturacak. Bir nevi restorasyon gibi düşünebiliriz. İnşallah Kenter Tiyatrosu perdelerini yine İstanbul halkına e, umarım pandemiden hemen sonra e, açacak hale gelecek. Çok hızlı hareket edeceğiz. Yani ben heyecan duyuyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.